Bugün sizlerle birlikte Döner herkesin şu an bayağı fazla oynadığı DÖNER EFSANESİ oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bu arada arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle herkesin çok bildiği bu döner oyununu oynuyoruz. Hadi bakalım DÖNER EFSANESİ. Bu arada ben dükkandaki her şeyi aldım videodan önce, yani bayağı oynadım. Şimdi 50 bitirmek için 50 bin lira biriktirmemiz gerekiyor. Şu an %96.82 ilerlemişim oyun ilerlemede. Günüm 196. Restoran yükseltmeli 36-36. Bir günde çalışma saatim 6 dakika 17 saniyeymiş. Sandviç fiyatı 36 lira, iyi bu arada, ikişer tane isteyen oluyor. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz zaten, bakın tek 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 tek. Çünkü neden geliştirdim. Hemen şurada olsun, evet. Şimdi bir tane tam, bir tane tam istiyormuş bu abi. Şimdi bu abinin bir tamını verelim. Bir tane şundan, bir tane köfte, bir tane de şey istiyormuş. Tamam. Şimdi benim paraları da kendi olur. Şimdi bu abimiz bir turşu bir de patates istemiyormuş. Bir tane de tam döner istiyormuş. Anlaşıldı abim senin de niye bu kadar uğraşıyor? Neyse ay yanlışıldı. Zaten benim de. Şimdi şu tamam. Hemen şu ablamıza yapalım bir tane. Hemen şu ablamıza. Tamam. Sıkıntı yok. Bir tane şey verelim. Şundan. Bir tane içli köfte, bir tane meyve. Aa, yanlış verdim. Neyse olsun. Şu amcanın da meyvesini verelim. Evet. Hemen şimdi bu istemiyormuş. Anlaştık. Ve şöyle. Tamam. Şimdi şu amcanınkileri de hemen tamamlayalım. Değerli müşteriler. Bu amca çok imanlı bir arkadaş. Evet, hemen yapalım şöyle. Şu amcanın. Şu da Michael Jackson'a benzemiyor mu? Ya da tek benzeten ben miyim ya? Evet arkadaşlar, şimdi ablamız tam durum istiyormuş. Parasını ver. Heh, verdi. Arkadaşlar dilenciden para almak için üstüne sürekli tıklamanız gerekiyor. Biliyorsunuzdur zaten. Şimdi bir tane şundan. Kaç dakikamız var efendim? Ama bu niye telefon böyle bir şey oldu ya? Şunu verelim. Şunu verelim. Bir tane tamam.
Ne istersen.
Böyle. Ne oldu benim telefonum? Ne oldu? Evet tamam. Şimdi iki tane bundan. Bir tane bundan. Evet, bir tane şöyle. Bir de nar ekşisi sadece. Tamam, bunlar da şu beyaz saçlı abi. Abicim ben beyaz saçlı abiye veriyorum. Neyse verelim bari. Şu dilenciye de alalım parasını da. Bir şey diyeceğim. Bu dilenci demin de gelmişti değil mi? Niye tekrar geldi? Kaç. Geliyor. Dilenci bir de zaten parasını ödemiyor adam akıllı. Ne olacak? Ne olacak? Ne yapacaktım ben onu? Neyse. Çocuğa yanlış verdim. Şimdi bir tane. Tamam.
Sorun değil.
Bir tane şöyle yapalım. Abi tamam haklısın abi vallahi. Abicim ne dersen haklısın. Neyse basketimiz var. Ben niye karıştırıyorum siparişleri? Neyse tamam. Sıkıntı yok şu an. Evet. Tamam şimdi şunu da verelim. Arkadaşlar bu arada zaten biliyorsunuz bu oyun çok oynanıyor. Canlı yayınlar falan açılıyor. Aslında ben de bu oyunla ilgili canlı yayın açacaktım ama maalesef daha 50 abone değiliz arkadaşlar. 9 aboneyiz. Bu yüzden hemen abone olmadıysanız şu artı butonundan bize katılabilirsiniz. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Bu arada 50 abone olsak bu oyunun canlısı gelir söyleyeyim.
Emrinizdeyim.
Ama ben sabah canlı yayın açmaya çalıştım. Ama YouTube uyarı verdi. İşte dedi ki 50 abone olmamız lazımmış. Çok saçma bir kural ama neyse. Yani öyle. Ama 50 abone yaparsak da sevinirim. Bence gayet iyi 50 abone. Çünkü 50 abone hani bizim 9 abonemiz var. Bence bir katkıda bulunursunuz siz de.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Şimdi şunu şunu tamam. Şimdi bu abimiz tamam. Tamam. Hop. Ne istiyorlar? Evet. Şimdi dilencinin siparişlerini yapalım. Bu arada arkadaşlar şu dilenci yani nasılsa parasını vermiyor falan niye yapıyorsun demeyin. Üstüne sürekli tıklayınca parasını vermek zorunda kalıyor. Evet şöyle bir tane böyle bir tane tamam. Şimdi şu abininkiler hazır. Şu abiye verelim. Bu abininki de hazır.
Evet. Tamamdır. Şöyle şu kadının şunu, şunu. Ay şu abla sinirleniyor. Böyle basbusamızı boşuna harcamamalıyız arkadaşlar. Başka ne istiyor? Kola istiyor. Şu ve şu. Evet, basbusayı asla boşuna harcamayalım arkadaşlar. Çünkü bir an unutuyorsunuz bazen dükkanda basbusa yemeyi. Benim çok oldu mesela öyle unuttuğum zaman. Unuttuğunuzda çünkü o an müşteri de sizin abinize denk geliyor. Acayip sinirleniyor müşteri.
Hemen geliyorum.
Siz de müşteriye <laughs> uyuz oluyorsunuz. Böyle. Şimdi şöyle, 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 şöyle. Evet, tamam, hemen şunu da yapalım. Şimdi tamam böyle. Bu bunun mu? Bunu. Bu da bunun. Evet, şimdi Mümin abimiz doymamış. Demin de gelmişti o. Mümin abimize bir daha yapıyoruz arkadaşlar. Ha Mümin abi. Hop, hop. Şunu, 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 şunu.
Anlaştık.
Evet. Aa, doluymuş. Şimdi turşusu şu abla istiyor. Tamam. Şimdi bir tane şey, bir tane bundan, bir tane daha, bir tane döner var bu abimizin. Sonra bir tane şey, dilencine, şunu. Ay yanlışlıkla yapacağım ben yaptım. Neyse. Şimdi şu şuna, şu da şuna ve bu buna. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen dilencisin zaten.
Sorun değil.
Kaliteli bir şey yemene de gerek yok bence. Benim gibi. Sen dilencisin. Kaliteli bir şey yemene gerek yok.
Hey!
Parayı böyle alıp sökerler kardeşim. Şimdi şu şöyle. Sen turşu isteyen bu. Şimdi şu kel abimiz de yazık 40 saattir beklemiş. Evet. Şu abi, şu ve şu. Şimdi tamam.
Zevkle.
Döner tam yenmez mi? Evet. Tamam, şu şunun. Ben bir tane tavuk istiyorum sizden. İyice kafam karıştı. Oh, şunun. Evet, sen de piş. Hadi acele acele. Ha, iki tane de şey varmış bu abimizin. Bunlar şu çocuğun siparişini de yetiştiririz herhalde ya. Diyeceğim de pek yetişmeyecek herhalde ya. Hadi yetiş yetiş yetiş. Hadi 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 hadi. Paralar. Paralar kaldı.
Paralar kaldı.
The day is over.
Şaka mı?
El día ha terminado.
Neyse.
Tea.
Arkadaşlar kesinlikle oyunda reklam çıktığı için, yoksa hani böyle reklam yapmak amaçlı değil.
Train. Water. Ticket.
Kaç saattir bunu bekliyorum. Gerçekten arkadaşlar reklam amaçlı değil. Yani videoda buralara şey koyacağım arkadaşlar, emoji. Yani buralar çıkmayacak. Gözükmeyecek buralar, bir şeyler koyacağım buraya. Çünkü reklamlar hani telif yiyebilir videolar. Videom telif yesin istemiyorum. O kadar uğraşıyorum, çekiyorum. Montajlarken yapacağım işte. Evet, ödülümüzü aldık.
La journée est finie. O día acabó. Der Tag ist
Aa, 40'larda bir müşterimiz vardı. İlk defa 40 müşteriye çıktım bu arada. 22.000 paramız oldu. Hemen yeni bir güne merhaba diyelim. Of, yine sevmediğim reklamlar. Sesini kapatalım. Evet. Arkadaşlar bu arada bu oyunu bitirdikten sonra hani tekrar isterseniz tekrar oyuna başlayabiliriz. 50 abone olunca bu oyunla ilgili canlı yayınlar açarız.
Ne istersen.
Hemen. Yani tabii sizin abonelerinize ve tamamen sizin isteklerinize bağlı bir şey. Siz isterseniz bu seriyi devamlaştırırız. Hemen hemen bir tane tam yaparız. Çantanın ihtiyaç var ya, hızlı gel. Niye en başa geliyorsun mesela? Ya amacın ne burada? Ne? Amacın ne? Hı, tamam. Seçici geldi. Zaten paranı vermeyeceğini zannediyorsun değil mi? Bak ben senden parayı nasıl yüksek alacağım. Neler çektireceğim. Ver buraya. Evet, hemen. Bu da bunun hayatını çektirmiş. Şöyle şöyle şöyle.
Aa, yanlışlıkla turşu koyduk. Keşke çıkartabilseydik. Neyse. Bir şey olmaz abi. Gelsin be abim. Turşu bozacak şunu da. Kimin? Bu bunun mu? Bunun herhalde. Evet, bunu hazırlamıştık. Şöyle vereyim. Bir an tereddüt ettim bu bunun muydu diye de. Sonradan anladım. Bu böyle. Şu şunun. Niye şimdi gidip en ucuza yerleşiyorsunuz bu kadar boş alanlarda? Anlamıyorum ya. Niye en ucuz seçiyorsunuz? Şunu verelim. Şunu, şunu, şunu. Bu böyle. Tamam. Evet. Tamamdır. Tamam.
Tabii ki.
Şey var ya bir tane. Tamamdır. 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 Biliyor musunuz? Abi özür dilerim abi. Abim, abim, abim. Abim sinirlen sakın gideyim deme. Vallahi sen nasıl mahvedeceksin oyundaki şeyi de. Al abim sen. Şimdi bu dilencinin seçeceğim. Şu şunu. Tamam. Evet, daha süremiz bayağı var. O yüzden rahat. Aa, yine sos koydum ya, neyse. Ama başka birine turşusu. <laughs> Neyse neyse, kazıklayalım biraz adamı. Bu arada kazıklamak iyi bir şey değil yani arkadaşlar.
Sorun değil.
Sakın gerçekte de kazıklamayın. Sen oyun yani böyle biraz komik. Hop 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 hop. Bütün video hoplayarak geçeyim mi? Hop hop hop. Evet, şunu ne istiyor ya, göremiyorum patatesler. Ay ne veriyorum ben sana? <laughs> Nar şişi, nar ekşisini vermeye çalışıyorum 40 saattir kadına. Evet şu tamam. Aa, yanlış verdik adama. Şu neyse. Dur, bu da bunun da. Ya %56 ne abi ya? %56 ne ya? Sen acır ya valla. Abicim bak bak. <laughs> Acı. Hacı abi yeni başladık dermişim de pek de yeni başlayan bir halimiz yok yani. Nerede?
Anlaştık.
Tamam.
Ben biraz niyeyse şu an kasıyor arkadaşlar. Normalde ben daha hızlıyım. Ama şu an oyun gerçekten birazcık kasıyor. Ekran kayda başlattığım için. Şimdi bunun patatessiz. Tamam. Ay senin. Yanlış verdik. Evet, bu da 98 memnun oldu ama 98'de kötü değil arkadaşlar. Benim kardeşim yani Yekta mesela arkadaşlar hiç geliştirmedi. Yani neredeyse olduğu gibi duruyor. Birkaç bir şey aldı. Ama onda pek oyunu oynama isteği yok. Diyorum ki telefonda hani oynamayacaksan boşuna şey yapma değil mi? Yükleme hani boşuna. Telefonunu kasmasın. Bu çocukta işte o yok yani. Onu çocuk düşünmüyor. Diyor ki ya ben oynuyorum arada sıkılınca. Ama burada önemli olan hani telefonda yer kaplaması. Sıkılınca oynaman değil yani bence. Haksız mıyım? Yani söyleyin arkadaşlar. Haksızsam deyin ki haksızsın.
Ne istersen.
Telefonu boşuna kasıyor yani. Bir tane tam vermiş hemen. Biraz daha kısayım ben. Evet şimdi beni de aratıyorsunuz. Aa, kaçırıyordum. Beleşe mutlu mutlu anlık gidiyordu. Hemen şunu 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 şuna verelim. Şunu da şuna verelim. Bir tane tam döner yapalım. Bir tane yarım porsiyon döner. Bir tane daha yarım porsiyon. Aa yanlışlıkla koyduk neyse. Yürü yürü yanlışlıkla vurdum yürü. Ne yapacağım ha? Allah'ım ben hep şu kolayla nar ekşisini ben çok karıştırıyorum yerlerini ya. Oy dizim uyuşmuş. Dizim acıyor. Bir tane tam bir tane nar ekşisi. Sonra şöyle derken böyle derken böyle. Böyle işte arkadaşlar hayat. Her şeyimiz de bitmiş. Tamam. Şimdi bu böyle böyle tamam. Bir tane de tam varmış bu abinin. Tamam senin. Bir tane daha. Tamam. Hemen şunu da şuna verelim. Bir tane daha yok muydu ya? Neyse tamam hallederiz. Zaten arkadaşlar dönerciye de döner verebildiğimiz için fazla çıkarsa ona veririz. Neyse şu tam da sana verelim.
Tam bir dakikamız kaldı şu an. Bir tam, bir yarım, bir de nar ekşisi. Niye? He. Olmazsa olmaz eti koymuyordum. Evet, hemen şöyle koyalım. Tamam. Bir bakalım. Tamam. Yanlışlıkla birine demin basbusa verdim de kimin? Ya 40 saattir adama patates vermeye çalışıyorum, vermedim zannedip. Yemin ederim bugün bana bir şeyler olmuş. Ah. Evet, bu abiden nar ekşisiz yani dilencimiz. Nar ekşisiz istemiş. Bir de seçermiş. Parayı ver. Parayı. Böyle alıyor. Evet. Tamam. Bir de bu var. Tamam, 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 tamam. Evet, bu da tamam. Aa, siparişleri ters verdik. Evet, artık yetişmez ya. Al, sana veremiyoruz mu? Al, boş lavaş. Evet. Bir günün daha sonuna geldik. Niye ekranım karardı ya? Neyse. Normalde böyle olmuyor. Arkada kalanları gösteriyor ama neyse. Break o 3097 42 müşteri. Süper. 3097 dolar ve 42 müşteri, süper.
İnsanların beni rehberlerine nasıl kaydettiğine Get Contact uygulamasından bir bakalım. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü beni nasıl kaydettiklerini inanılmaz merak ediyorum.
Sen reklamını edeyim ben.
Umarım kötü bir şey yoktur. Makarna canavarı mı? Doğru aslında. Makarnayı gerçekten çok severim. Bunu kaydeden kesin
40 saattir sesini de açık unutmuşum. Bu video kesin telif yiyeceğini bile bile yükleyeceğim bir video olacak. Ama reklamlardaki sansürleyeceğim yani reklamları. Şaka mı? Bu reklamlar aslında hiç olmadık bir şey ama premium alırsanız yani reklam çıkmaz arkadaşlar. Premium alırsanız reklam yoktur abi. Hop.
Ist vorbei. La giornata è finita. Gün bitti, benim
27.582 liramız oldu. Evet arkadaşlar, buradan nasıl? Ha, bu değil.
Dünyanın en zor kelime oyununa hazır ol.
Ay, yine reklam, yine reklam, yeter.
Harika.
Hı, şükür, hadi.
Çok iyi.
Hadi.
Müthiş.
Şu an yarısını geçtim arkadaşlar. Kaç dakika? 21 dakika olmuş. Yanlışlıkla ana sayfaya döndük. Sıkıntı yok. Hı. Arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz.
Reklamsız oynayın, çevrim dışı oynayın.
Bakın reklam sonra çevirmiş oynayın diyor. Para istiyor sizden. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu serinin devamı gelsin mi istiyor musunuz? Yorumlara da yazmayı unutmayın.